Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli arkadaşlar, İthâfu'l-Murîd bi Cevhereti Tevhid adlı kitabımızın ders okumalarına devam ediyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi ve hidayeti hepimizin üzerine olsun. فَلَمَّا بُعِثَ النَّبِيُّ الْمَذْكُورُ zikredilen peygamber gönderilince erşedel halka, mahlukatı doğru yola sevk etti. Ey cemi'es sekaleyni, yani bütün cin ve insanları. Allah Celle Celaluhu bu karanlık ortamda peygamberini gönderdi. O da mahlukata doğru yolu gösterdi, onları hak dine yöneltti. Buradaki el-halk kelimesi tüm varlıkları, cin ve insanları kapsar. Başındaki elif lam istigrak içindir. Yani sadece Araplara değil, sadece insanlara değil, tüm mükellef insan ve cinlere gönderilmiştir, onlara rehberlik etmiştir. Peki Peygamberimiz mahlukata neyle rehberlik etmiştir? Nasıl rehberlik etmiştir? Binefsihi, kendi şahsıyla ve bivasitatın ve vasıtayla, yani ashabı ve ümmeti aracılığıyla. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hem kendi tebliğiyle hem de ashabının ve ümmetinin aracılığıyla insanları hidayete çağırdı. O bir örnekti ve ardından gelenler de onun mesajını yaymaya devam ettiler. وَدَلَّهُمْ لِدِينِ الْحَقِّ onlara hak dini gösterdi. El mutehakkiki ve sabiti vücuduhu, gerçekliği ve varlığı sabit olan zatın dinine yönlendirdi. Peki o vücudu kesin ve sabit olan zat kimdir? Huvallahu Teala, o da Allah Celle Celaluhu'dur. Bu cümle hak dinin kaynağının Allah olduğunu vurgulamaktadır. O din hakikidir çünkü sahibi Allah'tır. Onun varlığı sabittir, değişmezdir, yok olmaz. Dolayısıyla ondan gelen din de haktır, batıl değildir. Ve la yestehiku hazel vasfa, bu vasfa layık değildir. Bu vasfı hak etmemektedir. Gayruhu subhanehu ve teala, ondan yani Allah'tan başka hiç kimse. Niçin sadece Allah müstehaktır? لِأَنَّ وُجُودَهُ لِذَاتِهِ. Çünkü onun varlığı zatındandır. Başkasının vasıtasıyla değildir. La yesbiquhu ademun, varlığından önce yokluk onu geçmemiştir. Yani onun öncesinde yokluk yoktur.
Ve la yelhakuhu ademun ve yokluk da onun zatına ilhak olmaz. Sonradan da yok olmayacaktır. Yani Allah'ın varlığı ezeli ve ebedidir. O başlangıcı olmayan ve sonu olmayan yegane varlıktır. İşte bu nedenden dolayı onun gönderdiği din de ebedi hakikati temsil etmektedir. Hazreti Peygamber insanları hak dine yönlendirmiş. Peki ne ile? Biseyfihi, kılıcıyla. El muradu minhu aletul cihadi. Seyf kelimesinden kastedilen cihat aletidir. Elleti hiye eşheruha, o ki cihat aletleri içerisinde en meşhurudur. Burada seyf, kılıç mecazi anlamda kullanılmıştır. Zikrul has, iradetul am kaidesi gereğince kılıç zikredilmiş ve bütün cihat aletleri kastedilmiştir. Kastedilen cihadın araçlarıdır ve bunların en bilineni kılıçtır. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadece sözle değil, gerektiğinde fiili mücadeleyle de hakkı yaymıştır. Bu hak dinin korunması ve yayılması için yapılmıştır. Yukarıdaki ibarede geçen فَلَمَّا بُعِسَ النَّبِيُّ اَرْشَدَ الْخَلْقَ, Peygamberimiz peygamber olur olmaz kılıcıyla milleti hak dine çağırdı ifadesinde bir itiraz söz konusudur. Çünkü fa edatı takibi ifade eder. İtirazın hasıl olma sebebi cihat emrinin ancak hicretten sonra gelmiş olmasıdır. Peki o zaman buradaki ibareyi nasıl anlamlandıracağız? Nasıl anlayacağız? Ve ta'kibu fi kulli şeyin bihasebihi. Her şeyin takibi o şeyin durumuna göre olur. Bazı durumlarda 5 dakika sonra takip sayılırken bazılarında bir ay, bazılarında ise senelerce sonra da takip sayılabilir. Ve illa aksi takdirde fel cihadu lem yuşra' bi fevril irsali bilakis bel ba'del hicreti, hicretten sonra meşru kılınmıştır. Buna örnek verecek olursak tezevvece Zeydun fevlide lehu veledun misalinde fa takip içindir. Fakat Zeyd'in evlenmesi ve çocuğunun dünyaya gelmesi arasında en az 6 veya 9 aylık bir süre vardır. Ve bu da takip sayılmaktadır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem seyfiyle ve hediyihi lil hakki ey ve erşedehum bidelaletihi alel hakki ve onları hakka irşad etmesiyle halkı dine yönlendirmektedir. Peki hak nedir? Ve el muradu minhu, burada hak kavramından maksat mutabakatul hukmi el vaki'a, hükmün gerçeğe tam uygun olmasıdır.
Mutabakat lafzının el-hüküm kelimesine izafeti masdarın mef'ulüne izafe edilişidir. Fail hasfe gitmiştir. Aslı mutabakatuhu el-hukmel vaki'a şeklindedir. Hak dediğimizde sadece inanç değil, aynı zamanda doğru bilgi, doğru hüküm ve gerçekliğe uygun karar anlaşılır. Yani peygamberin öğrettiği şeyler hayatın ve varlığın gerçek yapısıyla tam uyumlu şeylerdir. Hakikatla çelişmez çünkü kaynağı Yüce Allah'tır. Ve huve bihâzel ma'na, bu anlamda yani hükmün gerçeğe uygun olmasıyla hak kelimesi yutlaku alel akvali vel akaidi vel edyani vel mezahibi, sözler, inançlar, dinler ve mezhepler için kullanılır. Burada hak kelimesinin geniş anlamı açıklanmaktadır. Bir söz doğru olabilir. Bir inanç hak olabilir. Bir mezhep ya da din hak olabilir. Tabii eğer gerçeğe uygunsa. Hak bu anlamıyla objektif gerçekliğe ve ilahi doğruya uygun olan şey demektir. Bi'tibari iştimaliha aleyhi, bunların hakka şamil gelme itibariyle. Ve dıdduhu el batilu, ve onun zıttı yani hakkın zıttı batıldır. Yani bir söz, inanç, mezhep veya din hak ile örtüşüyorsa doğrudur, örtüşmüyorsa batıldır. Dinler ve fikirler doğru yanlış diye değil, hak, batıl diye değerlendirilir. Hak olan Allah'tandır, batıl olan ise ona muhaliftir. Muhammedun, Muhammed lafzı bedelün min nebiyyin. Nebi kelimesinin için bedeldir. Muhassisun lehu, onun tahsis eder, açıklayıcıdır, onu belirler. Ve huve alamun menkulun min ismi mef'ulun mudaafın. Bu Muhammed ismi muzaaf yani aynül fiili şeddeli bir fiilin ismi mef'ulundan nakledilmiş özel bir isimdir. Sümmiye bihi nebiyyuna sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu isimle yani Muhammed ismiyle adlandırılmasının sebebi likesreti hisalihil mahmudeti, övülen güzel özelliklerin çok olmasından dolayıdır. Yani Allah Resulü'nün ismi Muhammed olarak konmuştur. Çünkü onda çok sayıda övülmeye değer nitelik vardır. Ahlakı, sabrı, adaleti, merhameti gibi güzel sıfatları çok fazladır. Bu nedenle insanlar ve melekler onu över, bu isim de bu övgüye işaret eder. Bir de وَرَجَاءَ اَنْ يَحْمَدَهُ أَهْلُ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ, ve göklerin ve yerin halkının onu övmesi temenni edildiği için bu isimle adlandırılmıştır. Ve kâne kezâlike, ve öyle de olmuştur. Yani hem yerde hem de gökte övülmüştür.
ووصفه بالعاقب ayrıca musannıf Nebi Muhammed Aleyhisselam'ı el-Akib sıfatıyla nitelenmiştir. Peki akib kelimesinden ne kastediyoruz? وَهُوَ الَّذ۪ي يُحْشَرُ النَّاسُ عَلَى قَدَمِهِ. İnsanlar onun ayağı üzerine haşrolunuyor. Yani bütün insanlar onun izinden ve bayrağı altında haşrolunup toplanarak Rablerine geliyorlar. وَلَيْسَ بَعْدَهُ نَبِيٌّ تُبْتَدَأُ نُبُوَّتُهُ. Ondan sonra peygamberliği yeni başlayacak hiçbir nebi de yoktur. Burada Hazreti İsa Aleyhisselam'dan itiraz etmiştir. Çünkü Hazreti İsa dünyaya tekrardan geldiğinde onun peygamberliği yeniden başlamayacaktır. فَهُوَ بِمَعْنَى الْخَاتِمِ بَعْثُهُ وَاِرْسَالُهُ. Bu yönüyle onun ba'si ve irsali hatimdir. Yani sonuçlandırandır. لِرُسُلِ رَبِّهِ Rabbinin rusullerini, elçilerini. Ve Rabbu yuqalu lima'an. Rab kelimesi çeşitli anlamlara gelir. Minha bunlardan bazıları es-seyyidu efendi vel maliku ve sahip anlamındır. Ve huve fil asli masdarun bi ma'ne terbiyeti. Aslı itibariyle Rab kelimesi terbiye etmek anlamındaki bir mastardır. Ve hiye terbiye tebliğu şey'i bir şeyi ulaştırmaktır. Şey'en feşey'en peyderpey yavaş yavaş. İlel haddillezî erâdehul murabbi murabbinin istediği seviyeye, istediği hedefe ulaşıncaya kadar. Bu tarif terbiye kavramını çok güzel tanımlar. Allah'ın kulları üzerindeki terbiyesi aceleyle değil, hikmetle ve aşama aşama peyderpey gerçekleşir. Bu da onun Rab oluşunun bir yönüdür. Utlika aleyhi teala mübalağaten. O zaman bu Rab kelimesinin Allah için kullanılması mübalağa içindir. Rab kelimesi başka varlıklar için de kullanılabilir. Örneğin ev sahibi, öğretmen gibi varlıklar. Ama mutlak ve mükemmel anlamda Rab sadece Yüce Allahu Teala'dır. O her şeyin gerçek sahibi, yaratıcısı ve terbiyecisidir. Bazı alimlere göre Rab kelimesi sıfatlı müşebbehedir. Bazılarına göre ismi fail, bazılarına göre ise terbiye manasında olan mastardır ve mübalağa anlamını içerir.
Ve izâ efrede ve dehalet aleyhi el, şayet Rab kelimesi yalnız başına ve başında elif lam takısıyla beraber gelirse, uhtussa bihi subhanehu ve teala, o zaman sadece Allah'a has olur, Allah'a ait olur. Arapçada Er-Rab şeklinde kullanıldığında bu yalnızca Allahu Teala'yı ifade eder. Ve selamullahi ma'a salatihi ala alihi sallallahu aleyhi ve sellem ve hum etkiyâ ümmetihi. Ve selamullahi, Allah'ın selamı, ma'a salatihi, Allah'ın salatıyla beraber, Allah'ın rahmetiyle beraber, ala alihi sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Peygamber'in alinin üzerine olsun. Normalde Peygamberimizin ali dediğimiz zaman Haşim oğulları ve Muttalip oğulları kastedilmektedir. Fakat burada da olduğu gibi dua makamında ümmetin tamamı kastedilir. Al kelimesine kasıt sadece ailesi değildir. Bilakis vahum etqiyâ ümmetihi, onlar yani Peygamberimizin ali, peygamberin ümmetinin en takvalı olanlarıdır. Burada salat ve selam sadece peygamberimize değil, onunla beraber olan ailesine ve ümmetinin takva sahiplerine de yöneltilmiştir. Al kelimesi sadece akrabaları değil, onun inancına ve sünnetine bağlı kalan temiz kalpli ümmetini de kapsar. Peki, niçin burada alinden kasıt muttakilerdir? لِتَعْمِيمِ duai, bu duayı yaymak ve genellemek içindir. فَهُوَ مَعْطُوفٌ عَلَى نَبِيٍّ, bu al lafzı nebi lafzına ev Muhammedin veyahut Muhammed lafzına atfedilmiştir. Niçin? لِمُشَارَكَتِهِ لَهُ فِي حُكْمِهِ, çünkü alin, Nebi'nin ve Muhammed'in hükmünde ortaklık söz konusu olduğu için. Peki ortak olan hüküm neydi? وَهُوَ الدُّعَاءُ بِمَا ذُكِرَ, yukarıda geçen şekliyle salat ve selam ile dua etmedir. Selam ve salat ifadeleri bu sayılan grupların tamamını kapsayan duadır. Ve ala sahbihi, ve onun arkadaşlarına yani sahabilerinin üzerine olsun. Ey ashabihi sallallahu aleyhi ve sellem, yani onunla birlikte olanlar.
Şarihin sahb lafzını ashab lafzıyla tefsir etmesi, sahb lafzının cemi olduğunu vehmettirmektir. Ki bu Ebu'l Hasan el-Ahfaş'ın görüşüdür. Fakat en sağlam görüş Ahfaş'ın değil, Sibeveyh'in görüşüdür. Ona göre sahb lafzı sahib lafzı için ismi cemi'dir. Bunun sebebi de sahb lafzının cem'i mükesser vezinlerden herhangi bir vezin üzerine gelmemiş olmasıdır. وَالصَّحَابِيُّ مَنْ لَقِيَهُ مُمَيِّزًا مُؤْمِنًا بِهِ وَمَاتَ عَلَى الْإِسْلَامِ. وَالصَّحَابِيُّ sahabi men laqiyahu peygamberimizle karşılaşan kişidir. Bu da tabii ki bi'setten sonra gerçekleşmiş olan karşılaşmayı ifade eder. Peki o kişinin özelliği şartı mümeyyizen ayırt edici yaşta, yani çocukluk çağından çıkmış mümeyyiz olması gerek. Müminen bihi ona iman etmiş olması lazım. Ve mâte alel İslami ve İslam üzere vefat etmiş olmasıdır. Bu ve mâte alel İslami kaydı sohbetin devamının şartıdır. Sohbetin devam etmesi için, yani sahabelik vasfının devam etmesi için iman üzere vefat etmiş olmasıdır. Şayet kişi mürted olur ve irtidatından dönmezse sohbeti kesilmiş ve iptal olmuş olur. Dolayısıyla sahabi olma rütbesini, niteliğini kaybederek sahabi kategorisinde değerlendirilememektedir. Sahabe olmanın şartları burada özetlenmiştir. Peygamberimizi gören, ona iman eden ve bu imanla ölen kimse sahabedir. Mutlaka uzun sohbet etmek gerekmemektedir. Sadece görmek ve iman etmek yeterlidir. Feyedhulu İbnu Ummi Mektum'un. İbn Ummi Mektum de, yani görme engeli olan sahabe de sahabe tarifi kapsamına girer. Ve nehvehu ve onun gibileri minel umyani görme engeli olanlardan. İbn Ümmü Mektum'un gerçek adı Abdullah'tır. O Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin müezzinlerinden biridir. Annesine oğlu Abdullah'ın gözlerinin görmemesinden dolayı Ümmü Mektum diye künye verilmiştir. Mektum'un annesi, yani görmeyenin annesi anlamında. Zaten mektum kelimesi de doğuştan gözleri görmeyen anlamındadır. Burada görme engelli sahabelerin de sahabe sayıldıkları vurgulanmaktadır. Demek ki görmekten maksat yüzünü görebilmek değil, onunla karşılaşmış olmaktır. Körlük buna engel değildir. Ve İsa vel Hıdır ve İlyas aleyhimussalatu vesselam.
Ve Hz. İsa, Hızır ve İlyas, Allah'ın selamı üzerlerine olsun, onlar da sahabe kavramına dahil olurlar. Bu zatlar da Peygamber Efendimizle görüşmüş oldukları için bazı alimlere göre sahabe sayılmışlardır. Bu farklı ve derin bir görüş olmakla birlikte sahabeliğin kapsamının ne kadar geniş olabileceğini de göstermektedir. Peki niçin bu zatlar sahabe kavramına dahil olurlar? لِحُصُولِ اللَّقِيِّ, görüşme gerçekleştiği için. Bir de وَلِأَنَّهُ لَا يُشْتَرَطُ ف۪يهِ التَّعَارُفُ, çünkü sahabe olmak için tanışmak ve birbirini bilmek şart değildir. Yani bir kimse Hazreti Peygamberle sadece karşılaşsa bile sahabe olur. Mutlaka sohbet etmek, tanışmak gerekmemektedir. Karşılaşmak ve iman etmek yeterlidir. Örneğin Hazreti Peygamber'in olduğu bir sohbette bir kişi bulunur ve Hazreti Peygamber'i görürse bu sahabi olması için yeterlidir. Orada Hazreti Peygamberle bizzat tanışmaları gerekmemektedir. Hazreti İsa ve Hazreti İlyas peygamber oldukları halde nasıl sahabe olabiliyorlar? Hazreti İsa ve İlyas aleyhisselam peygamber oldukları halde nasıl sahabe olabiliyorlar? İz la tunafi beyne makami suhbeti ve nübüvveti vel milkiyeti. İz çünkü la tunafi çelişki söz konusu değildir. Beyne makami suhbeti sahabelik makamı ile ve nübüvveti peygamberlik makamı ve milkiyeti ve melek oluşu arasında. Bir kişi hem peygamber hem de sahabe olabilir. Aynı şekilde hem melek hem de sahabe olabilir. Bu makamlar birbiriyle çelişmemektedir. Dolayısıyla Hz. İsa gibi peygamberler de sahabe sayılabilir ve Cebrail aleyhisselam gibi melekler de sahabe sayılabilir. Fe İsa ahirus sahabeti, dolayısıyla Hz. İsa sahabelerin sonuncusudur. Hangi bakımdan? Mevten, ölüm bakımından. Hz. İsa kıyamete yakın yeryüzüne inecek, İslam şeriatıyla hükmedip ümmetten biri olacak ve sonra vefat edecektir. Bu sebeple en son vefat eden sahabe Hz. İsa sayılmaktadır. Vel melaiketu sahabetun baqune ilel an. Vel melaiketu melekler sahabetun sahabidirler. Baqune ilel an hala yaşamaktadırlar.
Peygamberlerle görüşen melekler de sahabe sayılır ve halen varlıklarını sürdürürler. Peki niçin melekler sahabe sayılırlar? لِتَكْلِيفِهِمْ, onlar sorumlu tutulduğu için. بِشَرِيعَتِهِ, onun şeriatıyla, yani Hazreti Peygamber'in şeriatıyla, İslam hükümleriyle. Hazreti Peygamber'in meleklere de peygamber olarak gönderildiği ve meleklerin mükellef oldukları görüşü zayıf bir görüştür. Kabul edilen görüşe göre ise Hazreti Peygamber sadece insanlara ve cinlere peygamber olarak gönderilmiştir. Şayet Hazreti Peygamber'in meleklere de gönderildiği görüşü kabul edilse de onların mükellef oldukları kabul edilemez. Çünkü teklif yapılmasında zorluk, meşakkat ve külfet olan şeyde olur. Fakat meleklerin yaptıkları ibadette herhangi bir zorluk ve meşakkat söz konusu değildir. Bu onların cibilliyetinden, yaratılışlarından dolayı yorulmadan yapageldikleri şeylerdir. Ayın dünyayı aydınlatması ve güneşin dünyayı ısıtması gibi. Başka salat kimin üzerine olsun? Ve ala hizbihi, onun grubundan, ey cemaatihi, yani cemaatinden olanların üzerine, ona bağlı olan tüm mümin topluluğunun üzerine olsun. Değerli arkadaşlar, bugünlük dersimizin sonuna geldik. Bugün birlikte güzel ve derin bir metni anlamaya çalıştık. Rabbimizden niyaz ederiz ki bu ilmi bizler için faydalı, amelimize vesile, ahiretimiz için saadet ve mutluluk vesilesi kılsın. Bir sonraki derste inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizleri yine bekliyor olacağız. Hem kendiniz gelin hem de dostlarınızı getirin. Çünkü ilim paylaştıkça artar, kalpte yer eder. Eğer hala kanala abone olmadıysanız mutlaka abone olun. Bildirimleri açarak yeni derslerden haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız da bu derslerin daha çok kişiye ulaşmasına vesile olacaktır. Unutmayalım ki Allah sizden iman edenlerin ve kalplerine iman verilenlerin derecelerini yükseltir. Bir sonraki derste buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun, selametle kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.